seviyede de yapabiliriz aslında. orada. Pardon. Bir dakika. Bir dakika. <laughs> binada olabilir mi acaba? Evet. Burada bir büyük bina var ya, Şimdi burası çatlamış ama o evet. da Bu iki üç bina. Evet. Şu. Yani onu bakma Hande yüksek. Aynen. Çarşı içine gelin görürsünüz de. Vodafone'un yanından, Vodafone'un Tamam, gelin çevirmişler ya, Çevir, Sabah saatlerinde binanın altından bir ses geldi. E, pasajdaki esnaflar fark etmiş, duymuş. E, hemen polise haber vermişler, binayı boşalttılar. E, emniyetten de arkadaşlar geldi, burada güvenlik önlemlerini aldı binada. E, bütün binayı boşalttılar. Afat'a bilgi verilmiş, afat gelip inceleme yapacak. E, binanın akıbeti belli olacak. E, binada bizim gördüğümüz bir şey gözükmüyor ama pasajda. Galiba bir dükkanın camları çatlamış, belediye ekipleri de geldi, önden bir inceleme yaptı. Şu an AFAD bekleniyor, Afattan sonra ne olacağını bakacağız hep beraber. Biz de binada, ofisimiz bu binada, bizim arkadaşlar da boşalttı ofisi, merakla bekliyoruz. Biz orada çay yiyecekken, evet. bir arkadaşla birlikte orada ayakta çay yiyecekken bir anda bir ses geldi bize, bir küvercin çama vuruyormuş sesi evet. gibi, dükkanın evet. içine bir bakalım dedik baktık orada güvercin falan yok. Ama çadırlama sesi kuvvetli geliyor. Pat pat biraz daha ses çıkınca biz bu sefer boşaltmak zorunda kaldık. Yani herhangi bir sıkıntı oluyor diye. Çıktık dışarı tekrar döndüğümüzde çamlar çatlamıştı. Sonra esnaf arkadaşlarla toplandık. itfaiye falan haber verdik. Eee afat, afat falan geldi, gelecek dediler. Boşalttılar binayı güvenin altında. Biz de burada bekliyoruz. 이 i b 고